F M yirmi dörtten herkese merhabalar. İskenderunspor kariyerinin on birinci bölümündeyiz ve on birinci bölüme İnegölspor'u e, ağırlayarak çıkacağız. Lider sahaya çıkacak. Artık lideriz biliyorsunuz dostlar. E, onuncu bölümde kanaldaki izlemeyenlerin e, mutlaka izlemesi öneriyorum. Çok güzel bir e, video oldu. Çok güzel bir bölüm oldu. Maçlar inanılmaz keyifliydi. Böyle gittili geldili çok böyle gollü maçlar oldu. E, özellikle bir Iğdır F K maçı var ki e, dört penaltılı bir maç, dört bir e, kazandığımız bir maç. Lideri liderlikten ettik Iğdır'ı dört bir kazanarak ve artık o lider biziz. Yeni lider İskenderunspor kırmızı grupta ikinci ligde, Türkiye ikinci liginde. Şimdi de İnegölspor'u bu bölümün ilk maçında ağırlıyoruz. Kadromuz yine aynı şekilde, hiçbir sakatlık, cezalık yok demek, cezalı yok demek isterdim ama e, Bertul'un biraz kondisyon eksiği var. O yüzden e, Bertul yerine Ömer, e, Ömer'i tercih ettim. Orta saha, defansif orta saha ikilimiz aynı, Abdurrahman Göktan, ileride Ergin Ahmet ikilisi, sağda Muhammed, solda Bertul Kocabaş yerine Ömer oynayacak. Stoper ikilimiz de aynı e, deyip biraz Onur Ural'da da eksiklik var kondisyon. Aslında takımda şu an Abdurrahman Canlı'yı da sayabiliriz. E, nitekim Çağatay'ı da sayabiliriz. Birazcık takımda şey var, e, yorgunluk var. Büyük bir eforla oynuyorlar. Gegenpress sistemiyle oynuyoruz biliyorsunuz, hep söylediğim gibi. Ve asla bu kariyer boyunca yani Gegenpress oyun sisteminden vazgeçmeyeceğim. Sadece hep söylediğim gibi diziliş değişebilir. Yani Ahmet gider, e, Ergin kalır ve dört iki üç bire dönmek, dönmek zorunda kalırız vesaire. Ama onun dışında değiştirmeyeceğim. E, çünkü büyük bir efor sarf ediyoruz evet, ama bize getirisi çok fazla bu oyunda. Özellikle Türkiye Ligi için. Hani Almanya'da oynasak biraz daha e, normal karşılar ama Türkiye Ligi'nde buna pek fazla karşılık verebilen takımlar olmuyor. E, ama bunun da bir tabii dezavantajı var ki o da e, dar rotasyonda kadro derinliği az olan takımlarda bizim gibi çok sıkıntı oluyor. E, o yüzden onun sıkıntısını çekiyoruz. Çünkü bir önceki maçta Düzcespor deplasmanı mağlup ettikten sonraki bu İnegölspor maçıyla aramızda iki gün vardı ve iki gün e, İnegöl, pardon bizim gibi bir takım için çok düşük bir, e, çok kısa bir aralık. O yüzden e, bu maça çıkarken birazcık yorgun çıkıyoruz açıkçası. Son beş maç beş galibiyet ama son dokuz maç dokuz galibiyet üst üste. Üst üste dokuz galibiyet alarak yirmi yedi puanla liderliğe yükseldik. Rakibimiz İnegölspor'da beş maçta üç beraber, iki beraberlik, bir yenilgi, iki galibiyet. Birazcık e, inişli çıkışlı bir grafiği var. on üçüncü sırada ligde. Biz lideriz şu an. Bir de maç eksiğiyle lideriz. Bir puan e, farkla Iğdır F K'nın önünde maç eksiğiyle lider bulunuyoruz. E, dediğim gibi kadro derinliği az olan takımlarda biraz kötü oluyor bizim o sistem ama e, bir türlü derinliği arttıramadık. Yani devre arasında kış transferinde de e, o istediğimiz transferleri yapamadık. Onun biraz ceremesini çekiyoruz Gökten. Şimdi Ömer. Hadi Ömer, göster kendini.
Geri döndü Ömer Kuşan. Ali. Ali Keten sıkıştı. En geri döndü sıkışınca kaleci Ömercan. Bir daha atak yapmaya çalışacağız. Abdurrahman. Güvenilir ayağı Muhammed Demirci. Savunma arkası çok iyi. Ergin Keleş. on ikinci golü. Bu sezonki on ikinci golü Ergin Keleş'in. Harika bir gol. Muhammed Demirci yine yaptı asistini. Kutay Abdurrahman Canlı döndü. Ezbere oynuyor artık. Muhammed aldı bekle stoper önünde topu. Döndü. Savunma arkası mükemmel bir asist. E, bu arada asist krallığında da galiba on bir asistle Bertuğ'u yakaladı. Asist, gol, her türlü skor katkısı Muhammed Demirci'den geliyor. Ergin Keleş'ten e, geçen maçta da gol attı. Düzce Spor deplasmanında biliyorsunuz. E, orada da çok güzel bir gol attı. İnanılmaz güzel bir gol attı. Kanalda da short kısmında da var Ergin'in golü. Göktan. Of, direkten döndü Muhammed. Of, hiç beklemiyordum öyle bir şut. Koçum benim Ali Keten, aferin sana da. Savunmada da iyiyiz. Ömer, Çağatay, yine Ömer. Ömer Kuşan son çizgi. Çok geriye çıkardı Göktan. Ortaladı. Ahmet Sivri. Ahmet Sivri çok iyi yer tuttu. iki sıfır öne geçiriyor İskenderunspor'u İnegölspor karşısında. iki sıfırı bulduk. Dakika otuz. Göktan döndü baktı. Ahmet Sivri çok güzel kafa vuruşları var ya. Bu adam muhtemelen gidecek. Ve muhtemelen Muhammed Demirci'ye de teklifler gelecek. Ya bu ikisi gitti mi? Hani Bertuğ'u bilmiyorum kalır mı? Bertuğ'u da transfer döneminde ara transferde teklif geldi üç beş takımdan. Zor tuttuk. O da giderse sonra ne yaparız bilmiyorum. Ömer. Ömer Kuşan yine direkten döndü. Muhammed Demirci maçtaki ikinci direk. Direkleri geçemiyoruz direkleri. Lideriz. iki sıfır öndeyiz. Her şey tıkırında gidiyor İskenderunspor için. Her şey tıkırında gidiyor. Abdurrahman Canet ilk yarı bitti. iki sıfır. Ergin Keleş ve Ahmet Sivri'nin golleri iki sıfır devreyi önde kapattık. Bu arada e, skoru aldık. İlk yarıdan Abdurrahman Canlı bitik. Yani yerlerde sürünüyor. Gökten ona ayak uyduruyor. Defansif orta saha. İki merkez orta sahamız şu an yerlerde. Evet, Eren'i ve Turan'ı düşünüyorum aslında almayı şu an. Biraz öneriyi de bekliyorum. Biraz da süreyi de bekliyorum derken Gökten'i önerdi asistan da. Evet, Turan'la değiştirelim. Abdurrahman'ı da Eren'le değiştireceğim. Hatta onu da şöyle bir iki üç dakika geçsin. Evet, ben demeden yine asistan önerdi. Tam ben söylüyorum, üstüne söylüyor. Her bölümde aynı şey. Üstüne öneri geliyor. Evet, Eren girdi. Abdurrahman Can da kenarda. Turan da oyunda. Defansif orta sahaları, merkez orta sahaları takımda değiştirdi komple. Ergin yere döndü. Eren.
Ali yine Eren Tokat. Muhammed Demirci yine yüzünün döndü. Yine mükemmel pas. Ergin Keleş offside. Bu sefer olmadı. Gol de olmadı. Asist de offside'a takıldı ama Muhammed Demirci yani şu an hücumda hücumun beyni gibi oynuyor. Aferin sana Eren. Servis vuruştan kontra atağa çıkar mıyız? Ergin Keleş. Ah be Çağatay be. Döndün etrafına bakıyorsun oğlum. Beyler dikkat. Penaltı yok. Ali sakin. Eyvah. iki bir Serhat başlamak. Bu iki bir yaptı. Skoru yine gör. iki bir yaptılar. yetmiş sekiz oldu. Ben bir konsantrasyonunuzu kaybetmeyin diyeceğim şimdi. Şunu da izledim golün tekrarını. Burada takipte sıkıntı oldu. Ali Keten yorgun gözüküyor. Diyor ki Mbongo'yu alalım diyor. Hayır. Yani skor olmuş iki bir. İç sahada daha on dakika var. Yapamam onu. Eyvah pozisyon. Buradan kontraya çıkar mıyız? Yoksa gol mü yeriz? Gol yeriz. iki iki oldu. Evet, uzun zamandır böyle bir maç yaşamıyorduk. Genelde üç dört öyle gidiyordu ama ilk defa iki sıfırdan maç veriyoruz. Şu an iki ikiye geldi. İzlemeyeceğim golü tekrarını. Çok canım sıkıldı. iki iki yaptılar. Evet, ikinci sıraya da düştük böylelikle. Bir puanı, bir puan alıyoruz şu an çünkü. Vurma Onur, sakin. Ya o nasıl bir geriye pastır Allah aşkına. Neyse sakin. Kutay. Hadi Turan. Kurdun oyunu. Zor top attın Ömer. Turan. Ergin'e doğru. Orada Bertuğ'u almayı unuttum ya. Ergin ortaladı. Ahmet Sivri kafayı vuramadı. Serhat Eren'de kaldı. Bizde top. Eren Tokat. Turan baktı ne abi? Hadi. Ergin sal arkaya. Yok offside. Ya niye öyle vuruyorsun Ahmet ya? Düzgün vursana oğlum ya. Sanki her şutu gol atıyorsun da. Bir de aşırtman kaldı be kardeşim. Bertul girsin oyuna. Ömer Kocan çıktı. Bertul girdi ama çok geç aldım oyuna Bertul ya. Serbest vuruş İnegöl kullandı. Allah ustalar. Abi maç gidecek. Daha çok çabalayın beyler dedim. Bence birçok şey için geç kaldım. Bertul almakta geç kaldım. Muhammed Demirci offside olur atma. Muhammed girdi, vuracak mı? Aa, çok etkisiz vurdu Muhammed. Hiç yakışmadı sana. doksan artı beş. doksan artı dört oldu. Maç bitti.
Evet, iki sıfırdan maçı verdik. Yani işte böyle şeyler olabiliyor. Bayağıdır da olmuyordu. Evet, iyi performans göstermediniz. Bugün kazanmanızı bekliyordum gerekirdi dedik. Takıma da birazcık şöyle tokat attık. Biraz şımarmışlardı. Evet, bir maç eksiğimizle ikinci sıraya düştük. Iğdır Derince'yi yendi çünkü. Iğdır deplasmanda kazanınca bir puan farkla önümüze geçtiler ama bizim bir maç eksiğimiz var yine. yirmi yedi maç. Iğdır yirmi sekiz maç. Neyse, olur öyle. Bunu da toparlarız. Bu arada İskenderunspor'un yenilmezlik serisi on maça çıktı. dokuz galibiyet, bir beraberlik. O, zor bir maç. Evet. Amed Sportif'le bir sonraki maç deplasmanda. Amed Sportif deplasmanına gideceğiz. Onlar da ligde dördüncü sırada. Yine bizden bir maç fazlalar. Ee, bakalım ne olacak? Kritik bir maç. Yani şu iki sıfırdan maçı iki ikiye getirmek bizim için çok kötü oldu. Bakalım Amed maçında telafi edeceğiz inşallah diyeyim. Ee, Amed maçı öncesinde görüşmek üzere. Amed Sportif deplasmanı maç öncesinde tekrardan birlikteyiz. İlk on birimizi hazırladım. İlk on birde değişiklikler var. Mecburen değişiklik var. Mesela Ali Keten, kaptan, sarı kart cezalısı. Onun yerine tabii ki de jokerimiz Turan oynuyor. Turan Tuzlacık. Yani Turan orta saha hariç, kendi mevkisi hariç muhtemelen her yerde oynadı. Ee, Kutay Turan defans stoper hattıyla çıkacağız. Ee, geri kalan kadro aynı. Abdurrahman Canlı'nın büyük bir kondisyon düşüklüğü var. Yani yarısında kondisyonu. Bertul bayağı bir fit halde geldi dinlendiği için. Geri kalan kadro aynı. Ee, diyelim Amed Sportif deplasmanına çıkalım. Geçen hafta İnegöl'ü iki sıfırdan iki ikiye maç getirdik. Ee, bizim için çok kötü oldu. Ee, bakalım onu telafi edecek biz. Mesut Bakkal'la Amed Sportif beş maçta üç beraberlik, bir galibiyet, bir yenilgi. Son maçını kazanmışlar. Biz beş maçta dört galibiyet, bir beraberlikle son maçta berabere kaldık dediğim gibi. Ee, böylelikle ligde ikinci sıradaki, e, ikinci sıraya geriledik ama bir maç eksiğimizle bir puan gerisindeyiz Iğdır F K'nın. Beyaz formayla çıkıyoruz sahaya. Hadi bakalım, bembeyaz bir sayfa açıyoruz bu maç. Geçen hafta unutuyoruz. Tertemiz bir galibiyet alıyoruz. Buradan dönüyoruz artık İskenderun'a. Birazcık korkutan taraflar var şu an ilk on birde. Mesela Abdurrahman'ın hemen bitecek olması ilk yarının sonunda muhtemelen. E, Turan'ın stoperde oynayışı beni çok tedirgin ediyor. Özellikle Ali Keten'in yokluğu. Evet, aa işte yani ya iti an çomağı hazırlama derler. Ne der? Al. Oh, direkten döndü. Yani Allah Turan'a ve bize yardım etti şu an. Çünkü gerçekten Turan'ı bipleyip sövecektim burada. Ya tam adamdan bahsederken önündeki herife pas atamıyor ya. Bence stoper oynayamıyor bu arada arkadaşlar. Yani sol bekte biraz daha savunma tarafını iyi yapıyor hatta. Ama stoper olarak asla yok. Pas atamıyor yani.
Onun yerine de oyuncumuz yok defansta. Vallahi yokluklar içinde bir şeyler yapıyoruz. Dakika otuz yediye geldi. Pozisyonumuz dahi yok. Yani gol atmaya halimiz de yok. Ve ilk yarıda pozisyonsuz bitiyor. Ama Sportif deplasmanında ilk yarı çok kötüyüz. Takımı yine de bir gaza getirdik. Çok memnunum dedik. Böyle devam edin beyler dedik. Evet, Abdurrahman Canlı artık tükendi. Onun yerine Eren Tokat'ı oyuna attık. Abdurrahman kenara geldi. Bu bölümde galiba galibiyet alamayacağız gibi duruyor. İnşallah öyle olmaz. Çağatay Bertuğ taşla başladık. Bu atak golle bitsin. Bertuğ döndü. Bertuğ Kocabaş nasıl vuruş öyle? Dağlara taşlara be oğlum. Ya yavaş vur bari, köşeye vur. Zaten pozisyona giremiyoruz ki maçta. Evet, kale vuruşuyla başlıyoruz oyuna. Kutay. Çok riskli. Geride çok adamla şu an önde bize baskı yapıyorlar. Gökten kur oyunu abi. Gökten çıkar bizi buradan. Turan Çağatay'a güzel. beş metrenin güzel pas attı. Ergin Keleş'i çıkardık. Ergin Keleş. O da Bertuğ'u gördü. Girdin oğlum. Ne yaptın Bertuğ? Ne yaptın ya? Turan kafayla karşıladı Gökten'a. Herif kafayla da pas atamıyor. Savunma arkası. Turan ne yapıyorsun? Önünden geçti ya. Ay yedik ya. Abi önünden geçti top ya. Ne diyeyim? Daha çok çabalayın diyeyim. Abi önünden geçti Turan top. Da Çağatay yorgun gözüküyordu. Embonge'yi öneriyor. Girsin ya. Ya şurada geçmeyecek top Turan, ne yaptın ya Allah aşkına? Nasıl böyle, böyle bir hata nasıl yapabildin? Ömercan bunu da kurtarıyormuş. Koçum benim ya. Bunu da kurtarıyormuş da olmadı. Durum sıkıntı beyler. Vallahi ikincilik bile şu an sıkıntıya girdi. Sert oynayın, kim olduğunuzu görsünler diye seslendim ama bu niye bunu şey yapmıyor? Ha. Ahmet Sportif köşe vuruşu kullanacak. Bir de süreye de oynuyorlar tabii. Son on dakika. bir sıfır öndeler. Bertuğ git oraya, vuracak. Out. Sıkıntıdayız. Bizi bu cendereden birisinin kurtarması gerekiyor. Hayda. Onur Ural. O eyvah. Onur sakatlandı komple.
Mertcan Caner Öztürk girsin. Ayva yedik. Dakika seksen dokuz yine bir köşe vuruşu. Penaltı yaptırdık. Aferin size. Takım dağıldı. Şu an kim nerede oynuyor? Hepsi dağıldı. Kimse şu an kimse kendi mevkisinde oynamıyor ya. iki sıfır oldu. Bu maç buradan daha dönmez. Evet. on maç sonra kaybediyoruz. Tam on maç yine yüzü görmemiştik. on maçta da yirmi sekiz puan toplamıştık ama bugün sonmuş Ahmet deplasmanında. Evet, iki sıfır mağlup olduk. Ee, hiç de iyi oynamadık. Kötü de performans sergiledik. Yani hani desem ki kılı kılına kaçtım. Öyle de değil. Evet, şu an ne yaptık? Iğdır'la maçlarımızı eşitledik. Iğdır maç oynamamış. Iğdır F K. Böylelikle ya da oynamış mı? Oynamış galiba. Neyse maçtan bir çıkalım anlarız. Onur Ural'ın sakatlığına bakacağım arkadaşlar ama evet Iğdır oynamış. Yok oynamamış da hala bir puanlık fark devam ediyor ve ikinci sıraya düştük. Yani bölüm başlarken liderdik. Şu an ikinci sıradayız. Bir puan gerisinde Iğdır'ın. Ee, Iğdır'ın bir puan gerisine ligin üçüncüsü Karaman F K'nın üç puan önündeyiz ama öyle de bir durum var. Madalyonun diğer tarafında. Ee, Onur Ural iki üç gün. Evet, iki üç günde iyi kurtardık. En azından daha uzun süre bir sakatlık olmadı. Zaten çok e, oyuncular yorgun, argın. Şey yapamıyorlar yani. Maçları artık kaldıramıyorlar. Bakın diğer maçımız Uşakspor. Bu bölümü Uşakspor maçıyla bitireceğim. on birinci bölümü. Ee, Uşakspor'u iç sahada ağırlayacağız. Bakalım Uşakspor maçından galibiyetle kesin ayrılmamız gerekiyor. Şu son iki maçta bir puan alabildik. Ee, oradaki renk düzeni bozduk. Diyelim Uşakspor maçı öncesinde görüşmek üzere. Uşakspor maçı öncesinde tekrardan beraberiz. Uşakspor maçına ilk e, asil on birimize çıkıyoruz. Onur Ural da e, çok şükür döndü. bir iki iki üç günlük mü, bir iki günlük mü ne sakatlığı var zaten. Hep göstermiştim size de. Hep birlikte bakmıştık. Kurtardığım maça da dört beş günlük bir süre vardı. E, Allah'tan şu an ilk on birimize, kendi on birimizde sahaya çıkacağız. Ali döndü sakat, cezadan. Ali Keten Kutay, Onur sağda, Çağatay solda. Ee, Gökten Abdurrahman Canlı, defansif orta saha, sağ Muhammed, sol Bertul, Ergin ve Ahmet Sivri ikilisiyle dört iki dört e, sistemiyle yine sahaya çıkacağız Uşakspor karşısına.
Hadi bismillah deyip çıkıyoruz artık. Çünkü son iki maçta galibiyet yüzü göremedik. Ee, İnegöl iki sıfırdan maç verdik iki ikiye. iki sıfırdan iki ikiye dönen bir maç oldu ve son haftada, geçen hafta son bir önceki maçta Amed Sportif'e iki sıfır hiçbir oyun sergileyemeden mağlup olup ve on maç sonunda dokuz galibiyet biri beraberlik sonunda da yenilgiyle tanıştık. Bizim için kötü oldu. Hani serisi umurumda değil ama ikinciliğe düştük. Maç sayımız eşit. yirmi sekiz maç hepimizin. Iğdır'da öyle altmış puanda. Biz yirmi sekiz maçta elli dokuz puandayız. Kısacası lider olarak başladığımız bu on birinci bölüme ikinci olarak devam ediyoruz. Haydi Muhammed. Gelmedi gol. Abdurrahman üstten vurdu. Bölüme lider başladık. Şu an ikinciyiz ama yine lider bitirebiliriz. Bölümün son maçı bu Uşakspor maçı. Belki Iğdır puan kaybeder. Biz kazanırız. Muhammed Demirci. Frikiklerin efendisi. Bu sezonki on yedinci golünü atıyor. Bu çocukta da bu var. Atıyor abi. Frikik gördüm mü atıyor. Uçum benim be. Tekrar izliyoruz. Kaleci dokunmuş ama imkan ihtimali yok çıksın. Çok geç kalmış. Çok güzel bir golle öndeyiz. bir sıfır. Şu anda da lideriz. Evet, canlı puan durumunda tekrar lideriz. İskenderunspor liderliğe çıktı. Iğdır'ın puan kaybı, beraberliği, mağlubiyeti bizi bu bölümü çok güzel lider bitirecek. Aman abi, aman aman. Bir frikikte adamlardan geliyordu. Uşakspor da bu arada on yedinci sırada. Yani düş. Allah, Muhammed sakatlandı. Ya bir bölümde ne kadar kötü şey olabilirse şu an hepsini yaşıyoruz. Sakatlık, geri dönüş, yenilgi, beraberlik. Bir kırmızı kart kaldı. Bakalım onda yaşayacağız mı? Arka direk. Çok güzelsin Bertul. Ergin koşsaydın be birazcık. Bir orta daha beyler, dikkat, penaltı. Abi bu penaltı yaptırma hastalığı başladı bizde de. Penaltı kazandılar, eyvah. Hadi Ömercan sendeyiz. Bir tane kurtar be oğlum. Aa, tuttu sandım. Lan nasıl elinden kaçırdım be? Ya ne imkanı yoktu yazıyorum. Nasıl imkanı yoktu? Elinden kaçırdı. Ya uçmamış ki Ömercan. Koşmuş sadece. <laughs> Yani nasıl bir penaltı kurtarmaya çalışmaktır. Evet, bir birlik beraberlik geldi. Penaltıdan gol yedik. Frikikten attık, penaltıdan yedik. Bu arada Muhammed'in olmaması bizi çok etkileyecek. İnşallah uzun süreli bir sakatlığı yoktur Muhammed Demirci'nin. Çok kritik haftalardayız artık. Lig bitecek. Muhammed Demirci olmadan birazcık zor üretiriz. Birazcık zor savunmaları aşarız. İlk yarı bitiyor. Bir birlik beraberlikli ilk yarı bitti. Tak-, takımımız gösterdiği performanstan hiç memnun değilim dedik.
Bir serbest vuruş daha. Kutay da gitti. Beyler Gökten de top bu sefer. Muhammed Demirci'nin yokluğuna Gökten frikiğin başında. Gökten o da vurdu. O sefer direkten döndü. Frikiklerle işi çözmeye çalışıyoruz. Taşla devam ediyoruz. Hadi bakayım. Taşla başlayan atak. Onur, Mertcan, Caner Öztürk. Kaleci çift yumruk kimse yokken olsun. Bizim için iyidir. Yap hata. Gökten Abdurrahman Canlı. Mertcan kaçta? Offside galiba. Evet, offside. İşte Muhammed bunları yapmıyor. Muhammed top alıyor. Muhammed offside'da da kalmıyor. Çok sıkıntıdayız ya. Takımın ritmi bozuldu. Efekan. Takımı bir sesleneceğim kenardan. Efekan aman yapma oğlum öyle. Daha çok çabalayın beyler dedik. Hadi abi hadi. Bir gol ya. altmış beş oldu hadi. Bir gol var ya bizi çok mutlu eder. Çağatay. Duran topta Kutay'ı çözdüler mi? Kutay. Penaltı! Penaltı! Kutay gitti penaltı. İttirdiler Kutay'ı. Penaltı aldık. Kim kullansın? Ergin kullansın. Muhammed Demirci'nin yokluğunda Ergin aldı penaltıyı. Muhammed yoksa Ergin var. Haydi Ergin. otuz yedi yaş tecrübesi. Ergin Keleş ters köşe. Koçum benim be. iki bir öne geçiyoruz. İskenderunspor iki bir önde. Hop ters köşe. Süpersin. iki bir öndeyiz. yetmişte penaltıdan attık ama Uşakspor zorluyor. Dostlar yani şu an Aa, Ahmet Sivri de hafiften sakatlandı. Bu ne abi ya? Oo. Hafıza küçük köylü attık oyunu. Hamza bayağıdır yoktu. Bayağıdır çift forvette Ergin Ahmet çıkıyorduk. Hamza'nın da performansı düşmüştür. Gökten çok yorulmuş. Turan'ı aldık oyuna. Orta sahaya dakika doksan değil. Şimdi doksan olacak. Korner eyvah. Yıkılırım. Yapma. Penaltı. Hii, Ali nasıl elini niye açıyorsun abi? Kaleci ne olur kurtar ya. Yine iki penaltı oldu bir maçta. Ay yedik. Ayvayı da yedik. Golü de yedik. iki iki oldu. doksanda yedik golü ya penaltıdan. Takıma sesleneyim bari. Daha çok çabalayın diyeyim. doksan artı iki olacak. Abi nasıl maç? Biz kaçıyoruz. Uşakspor kovalıyor bizi ya. Eyvah. Mertcan. Mertcan top kazan. Mertcan hiçbir şey yapmıyorsun ya. Offside yok mu? Kaleci de çıktı. Kale boş. Kale boş. Offside niye yok? Ali vur vur vur. Ulan kaleye vursaydık gol daha. Aha doksan artı dört. Allah'ım ne olur korner. Hadi Bertul.
Hadi. Kullansana oğlum, hadi sen, süre bitti. Hadi lan. Vur. Ya o nasıl kafa ya? Ya maç bitti ya. Aa, bu da iki iki bitti. Bölümde galibiyet alamadık. üç penaltı oldu ya. Ne ikisi? Bir maçta yine üç penaltı oldu. Benim maçlarım çok psycho psycho maçlar geçiyor. Ben atıyorum, rakip atıyor. iki iki bitti. Allah gitti. İkincilik bile zora girdi. Abi bölüme başlarken liderdik. Şu an ikinci sıradayız ve bir puanlık fark üç puana çıktı. Çünkü neden? Iğdır dört iki kazanmış. Düzce Spor'u yenmiş. Biz iki iki berabere kaldık. Aynı bölümün ilk maçı gibi. altmış üç altmış oldu puanlar. İkinci sıradayız Allah'tan. Ama ikinci sırada tabii çıkmıyor arkadaşlar. Yani o da playoff'a gitmek demek. Playoff'ta da her an her şey olabilir demek. Bizim kesin şampiyon olmamız lazım. Ama şu an takımın bayağı bir ritmi bozuldu. Yani son üç maça bakın. Bir şuraya bakın yemyeşil. Bir de şuraya. üç maçta iki beraberlik bir mağlubiyet. Sıkıntı. Kaç haftamız kaldı dostlar, onu da göstereyim. Öyle bu bölüm bitirelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi maç kaldı. Ahmet Sivri bir günlük bir sakatlığı var. Maçta sakatlanmıştı. Okey, kurtarılır. Ee, diyelim bu bölümde galibiyet alamadık. Yani on birinci bölüm. on birin bir uğursuzluğu oldu bizim için. iki beraberlik, bir mağlubiyet. Ee, bakalım diğer bölümlerde ne olacak? İkinci sıradayız. üç puanlık fark var liderlerimizde ama kapanmayacak bir fark değil tabii orada. Yani bir mağlubiyet bir bizim kazanmamıza bakar rakibin mağlup olup. Ee, o yüzden sonuna kadar kov-, kovalayacağız. Ee, diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.